Canlarım benim selamlar. yetmiş günde T Y T Matematik kampımızda geldik elli dördüncü güne. Mantığı bugünle beraber bitiriyoruz arkadaşlar. Mantık bölüm bitirme testi ve mantık aficionado testini sizlerle konuşuyor olacağım. Şimdi hemen kamp programımızı beraber açalım. Şöyle güzel güzel. elli dördüncü gün mantık bölüm bitirme testi sayfa iki yüz kırk dokuz iki yüz elliyi burada konuşacağım. Karşılığında da bir test ödeviniz var yine soru bankasından mantık bölüm bitirme testi. O da yetmiş günde T Y T matematik soru bankasından sayfa iki yüz yetmiş dört ve iki yüz yetmiş beşi kapsıyor. Yapıp bitirdiğiniz takdirde mantığa noktayı, bölüm bitirmeye noktayı koymuş olacağız. Bir sonraki derste de aficionado testini konuşacağız. Sonra da mantığı noktalamış oluyoruz canlarım. Ne oluyor lan? Arkamdan bir şey geçti gibi oldu. Ee, böyle bir hafiften bir tırsma geldi yani. Peki birinci soruyla başlıyoruz. Hadi hazır mısınız? Hadi bakalım birinci soru. Aşağıda A, B, C, D ve E illerinde yerel saatlerle ilgili bilgiler verilmiştir. beş ilin saatleri üç, dört, altı, yedi ve sekizden birer tanesidir. P, Q, R, S önermeleri verilmiş. Bir önerme vermiş. Bunun sıfır olduğunu söylemiş. Bu önerme sıfırsa diyor E ilinde saat kaçtır? Peki şimdi güzel. Şimdi arkadaşlar bir kere bu ise bağlacını sıfır vermiş. İse bağlacının yanlış olması özel bir durumdu. Nasıl sağlanıyordu bu? Birinci önermenin doğru, e, ikinci önermenin yanlış olması lazım. Yani arkadaşlar P ve Q doğru olacak. bir. R veya S de yanlış olacak. Bak iki istisna daha geldi. V bağlacında bir özel bir durum. İkisinin de bir olması lazım. Veya bağlacında da sıfır özel bir durumdu. Burada da ikisinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. İyi miyiz? İyiyiz. Güzel miyiz? Güzeliz. Daha doğrusu sen güzelsin. Peki şimdi o zaman bir bakalım. Önermelere bakalım. P önermesi diyor ki A ilinde saat üçtür. Bu doğru. Bak P önermesi doğru bir önerme. Şimdi şöyle yazalım. A, B, C, D, E. A ilinde saat üçtür. Doğru. Bak A'ya üç yazdım. Q önermesi de doğru. B ilinde saat dörttür. Doğru. Ee, R önermesi diyor ki C ilinde saat altı değildir. Bu yanlış arkadaşlar. Bakın R önermesi yanlış. Demek ki C ilinde saat altı olmalı. D ilinde saat yedidir diyor S önermesi ama S önermesi yanlış. Demek ki D ilinde saat yedi değil. Ama elimde başka bir şey kalmadı. Bak üç, dört ve altıyı kullandım. E, D ilinde saat yedi değilse o zaman mecburen sekiz olması gerekiyor. Demek ki E ilinde de saat yedi. Bize sorulan soru ne? E ilinde saat kaçtır? E ilinde saat yedi olacak. Doğru cevabımız da E şıkkıdır.
Tamam canlarım. İkinci soruyla devam ediyorum. Ayşe, Beril ve Cemil, pardon Cem'miş. Ayşe, Beril ve Cem isimli üç öğrenci dokuzuncu ve onuncu sınıfta, sınıfta aynı sınıflarda okumuşlardır. on birinci sınıfa geçerken sayısal, eşit ağırlık ve sözel olmak üzere alan seçimi yap- yapılmıştır. P Q R önermeleri verilmiş. Bir önerme daha vermiş bize, bakın şuradaki önermeyi ve bu önermenin yanlış bir önerme olduğunu söylemiş. Bu önermenin doğruluk değeri sıfıra denkmiş. E buna göre Ayşe, Beril ve Cem'in sınıfları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi veya bağlacında sıfırsa buranın sıfır olması lazım. Aynı şekilde buranın değiliyle beraber, bak bak orada bir değil var ya, değiliyle beraber şöyle komplece sıfır olması lazım. Yanlış olması lazım. Şimdi P önermesinin zaten yanlış olduğunu yazdık. Kenara not aldık. Şimdi Q'nun değili ve R'nin parantez değilinin de yanlış olduğunu söyledik. Bir önermenin değili yanlışsa o önermenin kendisi doğru. Yani bu doğru bir önermedir, tamam mı? O zaman Q'nun değili ve R önermesi nasıl bir önermeymiş? Doğru bir önermeymiş. V bağlacında doğru özel bir durumdu. O zaman hem bunun doğru hem de bunun doğru olması lazım. E Q'nun değili doğruysa Q'nun kendisi yanlış olmalı. R'nin de zaten doğru olduğunu bulduk. Bak üç önermeyi de bulduk. P yanlışmış, Q yanlışmış, R de doğruymuş. Tamam mı? Şimdi e, önermeleri bir okuyalım o zaman yukarıdaki. Ne diyor arkadaşlar? Ayşe sayısal öğrencisidir. Bu yanlış. Demek ki Ayşe, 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 Ayşe. Demek ki Ayşe sayısal öğrenci değil. Demek ki A şıkkı elenir bak. A şıkkında Ayşe sayısal. Ayşe ya eşit ağırlıktır ya da sözeldir. Beril eşit ağırlık öğrencisidir diyor Q önermesi. Ama bu da yanlış. Demek ki Beril eşit ağırlık değil. O zaman Beril'in eşit ağırlık olduğu kısmı da sildim. Peki Cem sözel öğrencisidir. Bu doğru arkadaşlar. Cem'in sözel öğrenci olduğu doğru. Cem'in sözel öğrenci olduğu zaten tek bir şık var. O da C şıkkı. O zaman C'yi direktman işaretliyoruz. Tamam mı? R doğru olduğu için. Yani cevabımız C'ymiş. Peki üç ile devam edeyim mi? Bu sınıf seçme, alan seçme olayı çok tuhaftı ya. Benim babam kimya öğretmeniydi. Ee, o yüzden benim hiç seçeneğim yoktu. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Ben böyle eşit ağırlık okumak istiyordum. Benim fenim iyi değildir arkadaşlar. Matematiğim iyidir. Yani bilmiyorum sizin çevrenizde ya da sizde böyle bir durum var mı? Hani matematiği çok iyi olan daha ya da matematiği seven, matematiğe böyle ilgi alaka duyan ama fen branşlarını sevmeyen. Ben çok sevmiyordum ya. Yani e, fiziği zaten hani fiziği bilmiyorum kim <laughs> sever diyormuşum. Fiziği fizikle uğraşanlar sever. Ya ben çok sevmiyordum açıkçası fiziği. Kimya e işte, biyoloji e işte ama matematik, geometriye bayılıyordum ya. Yani sabaha kadar matematik, geometriyle uğraşayım. Ee, aslında bu çok şey de değil değil mi? Hani sayısal bir öğrencinin fen alanında da şey olması lazım.
Ya bizim üniversite sınav sisteminin en sevmediğim yerlerinden bir tanesi bu ya. Şimdi eşit ağırlık öğrencisine çok fazla matematik veriyoruz abi ya. Adam hukuk okumak istiyor. Adama integral çözdürüyoruz. Hadi integral dört sene sonra kalkacak. Türev çözdürüyoruz. Lan ne alaka adam adam yani boşanma avukatı olup paraya para demeyecek. Adama biz türev mürev öğretiyoruz yani. İşte efendime söyleyeyim bir fonksiyonun bir noktadaki teğetinin eğimi falan. Ya temel matematik bilsin, evet. Her insanın temel matematik bilmesi lazım. Her insanın bana göre problem bilmesi lazım. Çünkü problem bilen insan günlük hayatında da analitik düşünebilir. Analitik düşünmeyi matematik öğretir aslında bize. Bu güzel bir şey. Ama yani A Y T konuları bana eşit ağırlık öğrencileri ve zaten sözeller şey yapmıyor ya. Allah'tan orayı kurtarmışlar ama ne bileyim eşit ağırlıkta da bence sınırlı sayıda e, A Y T konusunu gösterebiliriz gibi geliyor. Eşit ağırlık öğrencilerine çok fazla A Y T matematik gösteriliyor gibi geliyor ama bilmiyorum. Hani ne bileyim bu benim kişisel düşüncem. Peki üç ile devam ediyoruz. Çok takar yani kim takar Mert Hoca'nın kişisel düşüncesini? Yok A Y T gösterilmemeli. Sistem bu abi. Yapacağız yani. Aşırı susadım yalnız. Oh ziyade olsun. İnşallah Ramazan'da falan izlemiyordur birisi bu videoyu. P, Q ve R önermeleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. P önermesi doğru bir önermedir. Hemen not alıyorum babam. P önermesi doğruymuş. Q önermesinin değili yanlıştır. Değili yanlışsa kendisi doğrudur. Bunu da not aldım. R önermesinin olumsuzu yanlış bir önermedir. Bir önermenin olumsuzu yanlışsa kendisi doğrudur. Demek ki bu önermelerin hepsi doğruymuş. Buna göre bu önermenin doğruluk değeri aşağıdaki önermelerin hangilerin, hangisinin doğruluk değeriyle aynıdır. Şimdi bulalım bize verdiği soruyu, sorunun e, ve yes. Evet, P'nin değili yani sıfır veya Q'muz bir, R'miz bir. Bunu bir e, bulmaya çalışacağız bakalım. Bunun bir olduğunu biliyorum. sıfır veya birin de bir olduğunu biliyorum. O zaman bunun doğruluk değeri bir. O zaman soru bana şunu soruyor. Şıklardan hangisinin doğruluk değeri bir? Tamam. Şimdi P'nin değeri sıfır ve Q bir. Bu birdir arkadaşlar doğruluk değeri. Cevap A değil. P'nin değeri sıfır veya Q bir. Bunun doğruluk değeri birdir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Bunun doğruluk değeri sıfır. Bunun doğruluk değeri sıfır veya bağlacında ve sıfır veya sıfır sıfır. Bu da değil cevap. Ee, diğerlerinin olmadığını da göstermeye çalışıyorum. P'nin değeri sıfır, Q'nun değeri sıfır, sıfır veya sıfır sıfırdır. Q'nun değeri zaten sıfır. Bu da değil. O yüzden cevabımızın B şıkkı olduğu gözükmektedir. Tamam mıdır? Haydi bakalım. elli dört. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Bir masada bak iki bin on dokuz A Y T sorusu. Bak iki bin on dokuz A Y T. Problemlerden beri, problemlerin öncesinden beri A Y T sorusuyla karşılaşmıyorduk. Problemler hep T Y T, M S U'ydü. Şimdi A Y T sorusu karşımıza çıktı. Bak şimdi adam ne sormuş, beraber okuyalım. Bir masada kırmızı, mavi ve sarı renk olmak üzere toplam üç tane bilye bulunmaktadır. Bu bilyeler A, B ve C torbalarına her torbada bir bilye olacak şekilde konuluyor.
Ee, önermeleri veriliyor. Bize bir önerme daha veriyor ve bu önermenin doğru bir önerme olduğunu söylüyor. V bağlacı vermiş, doğru vermiş. Demek ki iki önermenin de, yani V bağlacındaki bileşik önermedeki önermelerin doğru olması lazım. Demek ki P önermesinin doğru bir önerme olduğunu bulduk. Ee, orada ne var? Q veya R'nin parantez değili. Bu önermenin de doğru bir önerme olduğunu bulduk. Bir şeyin değili doğruysa kendisi, yani içi yanlıştır. Q veya R yanlışsa Q yanlış olmalı. Aynı şekilde R de yanlış olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Peki bak P, Q, R hepsini bulduk. Şimdi A, B ve C torbalarına bakalım. Torbacı Cemal. Peki ne yapacağız şimdi? P önermesini okuyacağız baba. P önermesi diyor ki A torbasında kırmızı bilye yoktur. Ve bu doğru bir önerme. Demek ki A'da kırmızı yok. Demek ki A'da ya mavi var ya da sarı var. Güzel. Şimdi Q önermesine bakıyorum. B torbasında mavi bilye vardır diyor. Ama Q önermesi yanlış bir önerme. Demek ki B torbasında mavi yoktur. Demek ki ya kırmızı var ya da sarı var. C, e, C için R önermesini vermiş. C torbasında sarı bilye yoktur diyor R önermesi. Ama bu yanlış bir önerme. Çünkü R'nin doğruluk değeri yanlış. Demek ki C torbasında sarı bilye vardır. C'de sarı bilye yoksa B'de varsa, e, C'de sarı bilye varsa B'de olamaz. Aynı şekilde A'da da olamaz. Demek ki A'da mavi bilye, B'de kırmızı bilye, C'de de sarı bilye varmış. O zaman doğru, doğru cevabımız B şıkkı olacak. Mavi, kırmızı, sarı şeklinde. Tamam, bak bunu sormuşlar. Peki gel bakalım beşinci soruya. Diyor ki aşağıda... Oğlum oh, sırtım ağrıdı ya. Bugün böyle bir bel boşluğum, böyle sırtım, bıkınım ağrıyor. Sabah biraz şey okudum. Ee, biraz dolapları dolapları yerleştiriyordum. Hani bir ara bahsetmiştim ya size. Başka bir ofisteydim de buraya geçtim. Kliması olan yere geçtim falan diye. Dolapta böyle eskiden kalma çizgi romanlarım kalmış. Hatta dur bir tanesini, iki tanesini göstereyim size. Geldim, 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 geldim. Geldim. Bakın arkadaşlar. Ben, e, ben de bir e, karikatür merakı vardı çok eskiden. E, artık biraz bu dijitale geçti bütün şeyler. Hani biraz da karikatürün de modası geçti açıkçası. Yani artık karikatüre pek gülünmüyor. Ama ben de bu, bakın mesela bu e, Uykusuz'un Mart iki bin on Mayıs iki bin on arasındaki bütün çıkan haftalık sayılarının derlendiği bir dergi. Ben de Uykusuz'un birinci İlk sayısından son sayısına kadarki bütün her şeyi hem dergi olarak hem de böyle koleksiyon olarak var. Ben bayılıyordum karikatür dergisi okumaya. Artık tabii şey oluyor. İşte mesela e, bilirsiniz siz, Yiğit Özgür köşesi var böyle. İşte Ersin Karabulut sandık içi köşesi var. Sabah oturdum biraz bunları okudum, böyle nostalji yaptım. Uğur Gürsoy var. Fırat, Fırat karakteri vardı Uğur Gürsoy'da. Belki hatırlıyorsunuzdur. Yani çok e, keyifli bir, bir de bu zamanlar iki bin on yılları Uykusuz'un prime dönemleri. Yani böyle Uğur Gürsoy, Ersin Karabulut, Yılmaz Aslan Türk, e, Yiğit Özgür, e, Fırat Budacı. Vallahi yani inanılmaz bir kadro. E, o ara böyle bayağı böyle siyasi kapaklar falan da atıyorlardı. Bu da mesela diğer sayılar. Yani bunun içindeki tüm sayılar bunlar mesela. Sabah oturdum biraz bunları okudum. Böyle hoşuma gitti. Ve insan kendinden bir şeyler buluyor. O zamanlar nelere gülüyormuşum, ne yapıyormuşum. Şimdi güldünüz mü derseniz e, bir iki yerde güldüm. E, ama gülmekten daha çok tebessüm ettirdi. Bu arada e, Otis abi vardı. Belki bilirsiniz. Böyle çok karıya kıza yürüyen bir abimiz. Otis abi köşesi. Hani o zaman böyle şeydi. Abaza gençlik hemen böyle Yiğit şeyi alınca uykusuzu hemen en arkasını açardı. Otis abi hep en arkada olurdu. Vay be. Yani böyle bir sabah bir oturdum, böyle bir daldım bir buçuk saat. Bir de böyle sandalyenin üstünde böyle belim ağrımış. Bu da sandık içi. Ben Ersin Karabulut'un şeylerini de kalemini de çok severim. Ee, çok güzeldir yani. Şimdi tavsiye ederim demeyeceğim ama çünkü hani hiçbirinizin ilgisini falan çekeceğini düşünmüyorum. Bir kere saman kağıt falan. Ne bileyim, benim hoşuma gidiyordu ya. Böyle bir e, şeyim vardı yani. O koleksiyonumu da hiç şey yapmayacağım. Hep saklayacağım yani. Benim oğluma şey olsun falan diyeceğim de oğlum büyük ihtimal hepsini uçak falan yapar yani. Alır böyle kaldırır atar. Peki hadi bakalım. Devam edelim mi? Şöyle ufak bir ara verdik. Sanki çok fazla bir şey yapmış gibi. Aşağıda başlangıç noktaları A, B ve C, bitiş noktaları da K, L ve M olan labirent gösterilmiştir. Bu labirentle ilgili e, önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi A noktasının çıkışı K'dır diyor. P önermesi doğru bir önerme bakalım. Şimdi bak, P'nin doğruluk değerini bulacağız. Q'nun doğruluk değerini bulacağız. R'nin doğruluk değerini bulacağız. A'nın çıkışı K mıdır? Bakalım. Geldim, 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 geldim. Hayır, L'dir. P önermesi yanlış. B'nin çıkışı M'dir diyor. Geldim, geldim. Evet, B'nin çıkışı M'dir. Q önermesi doğru. C'nin çıkışı L değildir. C'nin çıkışına bakalım. Geldim, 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 geldim. Evet, L değil K. O zaman bu da doğru. Bak, P, Q, R önermelerinin doğruluk değerlerini yazdım. Şimdi şıklara dönüyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor soru bize.
Şimdi P önermesi doğru bir yanlış bir önerme. Q önermesi doğru bir önerme. sıfır veya bir birdir. Yani bu doğru bir önerme. Şimdi P sıfır, R de bir, sıfır ise bir, birdir. Bu da doğru bir önerme. Q bir, R de bir, bir ancak ve ancak bir, birdir. Bu da doğru bir önerme. R bir, P sıfır, bir ise sıfır yanlış bir önermedir. Cevap D. P'nin değili bir, Q da bir, bir ve bir birdir. Bu da doğru bir önerme oluyor. Yanlış olan sadece D şıkkı olarak bulunmuş oluyor. Tamam mı canlar? Güzel, harika, muhteşem. Gel bakalım şimdi buraya. P önermesi, Q önermesi ve R önermesi vermiş. Yukarıdaki kutulara veya ya da ise bağlaçlarından hangi sırayla yerleştirilirse üç önermenin de doğruluk değeri sıfır olur diyor. Şimdi öner-, öncelikle P'yi, Q'yu, R'yi bir bulalım. P'nin doğruluk değerini bulalım. Q'nun doğruluk değerini bulalım. Bir de R'nin doğruluk değerini bulalım. Şimdi öncelikle P. Eksi beşin mutlak değeri beş. Evet doğru, P bir. üç basamaklı en küçük asal sayı yüz ikidir. Hayır, yüz iki asal değildir. Rakamları toplamı üç. üçe bölünür, asal olmaz maalesef. Bilemiyorum. Yanlış. Karenin köşegenleri dik kesişir. Hemen onu da ifade edelim. Bir tane kare çizelim arkadaşlar. Şimdi bu karenin bütün kenarları birbirine eşit. Karenin en temel özelliği tüm kenarlarının birbirine eşit olması. Karede bir tane köşegen çizdiğim zaman bu köşegen arkadaşlar bunu e, açıyı doksan doksan doksanı kırk beş kırk beş iki eşit parçaya bölecek. Hatta ikinci köşegene de çizeyim şöyle. Bunu da çizdim. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Şu üçgene bakmanızı rica ediyorum sizden. Bu üçgen ikizkenar bir üçgen ve aynı zamanda açıortaylık da var. Hemen Daki'yi hatırlıyoruz. Daki. Daki ne diyordu arkadaşlar? Açıortay ve ikizkenarlık varsa diklik ve kenarortay da var. Yani bu gelen hem kenarortay hem de doksan derece. Gördüğünüz gibi köşegenler dik ortalandı. Köşegen dediğimizin bir tanesi buydu. Bir tanesi buydu. Dik kesiştiler. Hatta birbirlerine ortalarlar da. Dolayısıyla R önermesinde karenin köşegenleri dik kesişir. Doğru olmuş oluyor. R önermesi doğru. Geometri anlatmayı özledim ya. Şimdi böyle şey oldu da hoşuma gitti yani. Peki. Şunu alayım şöyle kenara. O zaman yukarıdaki kutulara yerleştirelim bakalım bunları. Öncelikle P yerine ne yazıyorum? bir. Yuvarlağa koyuyorum. Q'nun değili yerine de biri yazıyorum. Çünkü Q sıfır. Sonra P'nin değili sıfır. P'nin değili sıfır. Sonra kareyi koyuyorum buraya. R'nin değili o da sıfır. Sonra Q'nun değili bir. Q'nun değili bir. Sonra buraya üçgeni koyuyorum. R'nin değili o da sıfır. Şimdi buraya yuvarlağa, üçgene ve kareye öyle semboller getireceğiz ki hepsini sıfır yapacağız. Hepsini sıfır yapacağız. A şıkkına bakalım. Buraya ya da gelirse, canlarım ya da bağlacında ikisi de aynıysa önermenin sonucu sıfır çıkıyordu. Güzel.
Sonra buraya ise gelecek. İse bağlacında ikisi de e, ise bağlacını hatırlayın. Sadece bir ise sıfırda sıfır çıkıyordu. Geri kalan bütün durumlarda bir çıkıyordu. Güzel. E, buraya veya getirilirse veya bağlacında burası da bir olur. bir veya sıfırdan. Hepsi sıfır olacaktı. Hayal kırıklığı olmadı. Peki siliyorum o zaman. A şıkkını kullanamadım. B'ye geldim. Buraya veya koyarsam bura bir olur. Zaten hepsinin sıfır olması gitti. O zaman B de gitti. A da gitti. B de gitti. C'ye geldim şimdi. Şuraya ise koyacağım. bir ise bir, bir ise bir, bir arkadaşlar. O zaman bu da gitti. sıfır olması lazım hepsinin. D'ye geldim. Buraya ya da koyuyorum. bir ya da bir sıfır ya da bağlacında ikisi de aynıysa sıfır çıkar. Buraya veya koyuyorum. Veya da sıfır veya sıfır sıfır çıkar. Buraya da ise koyuyorum. bir ise sıfır sıfır çıkar ve hepsi sıfır olmuş olur. O halde doğru cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. En iyi olmaz çünkü en baştan buraya ise getirdiğiniz anda bir ise bir bir olur. Hepsinin sıfır olmasını sağlayamayız. O yüzden cevabımız E de değil D şıkkı olarak bulunmuş olacak altı numaralı sorumuzda. Tamam mı canlarım? Peki yedi numarayla devam ediyorum. Aşağıda verilen önermelerde kutulara aynı bağlaçlar yazılmıştır. Buna göre kutulara bağlaçlarından hangileri ayrı ayrı yazılabilir diyor. Şimdi ise yazsak. P ise Q denktir sıfıra. P'nin değili ise Q'nun değili denktir bire. Bunlar sağlanır mı bakalım. Bir kere P ise Q sıfırsa bu birdir, bu sıfırdır. Bu kesin. E, P bir ise P'nin değili sıfır. Q sıfır ise değili bir. E, sıfır ise bir de bire denktir. Bu da gerçekten doğru. Demek ki ise bağlacı yazılabilirmiş. V'ye bakalım. P ve Q'nun sıfır olduğu. Bir de P'nin değili ve Q'nun değilinin de bir olması lazım. Sağlar mı? Arkadaşlar bir kere V bağlacında bir olması için bunun sıfır, bunun sıfır olması lazım. Bu iki, pardon bunun bir, özür dilerim, bunun da bir olması lazım ki bir ve bir biri versin. Bunların değili de sıfır olur. sıfır ve sıfır da sıfır verir. Demek ki bunu da koyabiliriz. Son olarak veya bağlacına bakalım. P veya Q'nun sıfır olacağı, bir de P'nin değili veya Q'nun değilinin de bir olacağını söylüyor. Bakalım oluyor mu? Bir kere veya bağlacında sıfır oluyorsa ikisinin de sıfır olması lazım. Değili bir, değili bir, bir veya bir de bir oluyor. Demek ki bunu da alabiliyoruz. Yani bunların, bu kutuların yerlerine bu bağlaçlardan hepsini ayrı ayrı yazabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, hepsini sağlıyor. Ben niye böyle konuşuyorsam yazabiliyoruz. iki bin yirmi dört T Y T. Hadi bakalım. Ayşe uçakla yapacağı bir yolculuk için aşağıdakilerden kendine uygun olanları seçerek biletleme işlemini tamamla-, tamamlamıştır. Koltuk seçimi işte standart istenilen koltuk. Bagaj seçimi standart ekstra bagaj. Yemek seçimi ücretli ücretsiz falan fıstık. Yani yemek istiyorsan ücretsiz zaten. Yemek istem yemek istemiyorsan ücretsiz pardon. Yemek istiyorsan nakintoşu vereceksin. Geçen uçağa bindik. Abi su bile paralı olmuş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Su ya, bir su ikram edeceksiniz. Bu kadar da olur mu be?
Şimdi bu bilgilerle ilgili önermeleri veriliyor. Bak şimdi bir önerme vermiş bize. Önerme şu. P'nin değili ve R. Bak P'nin değili ve R ve P veya Q. Böyle bir önerme vermiş. Ve bu önermenin doğru bir önerme olduğunu söylüyor. Peki o zaman bir bakalım. Şimdi V bağlacında doğruysa bunun doğru, aynı şekilde bunun da doğru olması lazım. E, P'nin değili ve R doğruysa P'nin değili doğru olmalı. Aynı şekilde R doğru olmalı. E, P'nin değili doğruysa P yanlıştır. Yanlış veya Q doğruysa Q'nun da doğru olması lazım. Q da doğru. E, P'nin değili doğruysa da P yanlış. Bak P, Q, R'yi bulduk. Şimdi P diyor ki koltuk seçimi için ücret ödemiştir. Bu yanlış. Koltuk seçimi için ücret ödememiş. Demek ki koltukta A'yı seçmiş. Yani standardı seçmiş. Ücret ödememiş. Tamam mı? R doğru bir önerme. Bagaj seçimi için ücret ödememiştir. Evet, bagaj seçimi için ücret ödememiş. Yani A. Biraz cimriyiz herhalde. Şimdi geldim yemek seçimine. Q doğru. Yemek seçimi için ücret ödemiştir. Yemek seçimi için ücret ödediyse de B. Değil mi? Yemek seçimi için ücret ödüyorum B. Yani bu arkadaşımızın seçtiği A, A, B şeklinde olacak. O A, A, B de nerede? Bakayım. E şıkkında değil mi? A, A, B. O zaman cevabımız E olarak bulunmuş oluyor ve kümeler, ne kümesi ya? Mantık, temel tanım, ne temel tanım ya? <laughs> Her şey birbirine girdi. Mantık, konu anlatımı, bölüm bitirme testi bitmiş oluyor arkadaşlar. Kafam biraz şey oldu. Kafam biraz dumanlı. Kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> bu soru çok güzeldi. Ee, bunu yıldızlayacağım. Sanırım biri, evet, biri de yıldızlayacağım. Bu iki soru da güzeldi. Karşımıza sınavda çıkabilirler. Haberiniz olsun. Şimdi peki elli dördüncü gün birinci ders bitti. Bölüm bitirme testinin ödevini de, şimdi bölüm bitirmeyi konu anlatımında bitirdik. Bir de güzelce ödevde bitirirseniz, bir de ödevdeki yapamadıklarınızı izlerseniz mis gibi olur, müko olur. Çünkü biz elli dördüncü gün ikinci derste mantığın aficionado testine geçerek mantık ünitesine noktayı koymuş olacağız canlarım. Şuradan hemen elli dördüncü günün birinci dersini de tiklemeyi ihmal etmeyeyim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aficionado testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.